Nursel Özdemir Kurumları, 2022-2023 Eğitim Öğretim Yılı yılsonu etkinlikleri Merkez Kurum Bahçesi'nde gerçekleştirildi. Çeşitli oyunlar oynayan özel gereksinimli öğrenciler, müzik dinletisi, baloncuk etkinliği, yüz boyama, çeşitli yarışmalar ve ikramlar ile eğlenceli anlar yaşadı. Eğlenceli ve hareketli şarkılarla oyunlar oynayan çocuklara, aileleri ile öğretmenleri de eşlik etti. Öğrencilere sertifikaları ise Nursel Özdemir Kurumları Kurucusu Salih Dündar ve öğretmenler tarafından sunuldu. 12 ay boyunca eğitim öğretime devam ettiklerini vurgulayan Nursel Özdemir Kurumları Kurucusu Salih Dündar, hafta içinden itibaren aktif seans ve çalışmalarına devam edeceklerinin altını çizdi. Keyifli bir etkinliğe imza attıklarını belirten Dündar, emek veren idari kadro, öğretmenler, aileler ve öğrencilere teşekkür etti.
Bugün Nursel Özdemir Kurumları'nın yıl sonu etkinliğinde bir aradayız. Hakikaten çocuklarımız eğitim öğretiminde olan, aktif eğitim öğretimde olan çocuklarımız ne yaptı? Dün karnelerini aldılar. Ancak öz eğitim kurumlarında olan çocuklarımızın da bu karne gerek başarı belgelerinden dolayı kendilerini eksik hissetmelerini istemiyoruz, istemedik de. Bundan dolayı başarı belgelerini takdim adı altında bugün bir etkinlik düzenlemiş olduk. Etkinliğimizde dondurma ikramlarımız oldu, yemek ikramlarımız oldu, çuval yarışlarımız oldu, balık tutma yarışlarımız, palyaço gibi birçok etkinlikleri yaparak çocuklarımızı eğlendirmiş olduk. Bildiğiniz gibi bizim eğitim öğretimimiz yıl 12 ay devam ediyor. Öz eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinin eğitimleri. Ancak yıl sonuna gelmesi nedeniyle, eğitim öğretim dönemi sonuna gelmesi nedeniyle böyle bir etkinlik düzenledik. Pazartesi itibariyle de yine normal, aktif biçimde seanslarımız, çalışmalarımız devam etmektedir. Emek veren bütün hocalarımıza, idari kadromuza, ailelerimize, çocuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Güzel oldu. Uzun belki de yıllardır doğru düzgün bir etkinlik yapamamıştık doğal afetler nedeniyle. Bugün de hakikaten bu etkinliği yapmanın gururu içerisindeyiz. Sizin aracılığınızla bütün insanlara ulaştırıldığı için de siz basın mensubu arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Eğlence keyifli oldu. Bu çocuklar bu keyfi hak etti. İnşallah başarıları daim olur, huzurları daim olur. Bir nebze olsun öğrencilerimizi, ailelerimizi bir yere taşıyabiliyorsak kendimizi başarılı hissediyoruz. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Bütün gözler üstümüzde, çok çok çok. Yakalanalım hızla, havamız çok, para bizde. Şöhret.